In the world. It can do virtually everything that your natural.
100 sensör, 26 eklem, 17 motor ve avucundaki küçücük bilgisayarla bu protez dünyanın en gelişmiş biyonik kolu. Doğal bir kola yakın ağırlıkta sadece 4 kilogram. Düşünce gücüyle hareket ettiriliyor. Neredeyse normal bir kolun yaptığı her şeyi yapabilecek kabiliyette. Bu biyonik kol 5 yıl önce sol kolunu kanser nedeniyle kaybeden Johnny Matinen'in hayatını değiştirdi.
It's crazy.
Bir başka eli kendi elinizmiş gibi kontrol etmek inanılmaz. 2008'de kolumu aldıklarında bir daha bir elim olabileceği hiç aklıma gelmemişti. Bana da o kancalardan bir tane takarlar diye düşünmüştüm. Bana bunu verdiklerinde şoke oldum.
And then.
Peki biyonik kolla Johnny arasındaki bağlantı nasıl sağlandı? Önce hastanın adele kalıntısındaki sinirler ameliyatla tekrar canlandırıldı. Johns Hopkins Üniversitesi'nden araştırmacıların geliştirdiği biyonik kol, bilgisayarla Johnny'nin kol kökünden gelen elektrik sinyallerini algılayacak şekilde kodlandı. Şimdi Johnny doğal olarak bir hareketi yapmayı düşündüğünde o sinyal protez kolun algılayacağı bir mesaja dönüşüyor. Yakında biyonik kol deri benzeri bir maddeyle kaplanarak gerçek bir kol görüntüsüne bir adım daha yaklaştırılması amaçlanıyor. Ancak bilim insanlarına göre protezlerle piyano çalmak gibi kompleks hareketler için bir süre daha beklemek gerekecek.